Doğrusal bir yolda hareket eden K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Araçlar 10. saniyede yan yana olduklarına göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bakın araçlar 10 saniyede K 20 çarpı 10 bölü 2'den 100 metre yol almış. L ise yine 20 çarpı 10 bölü 2'den 100 metre yol almıştır artı yönde. Dolayısıyla başlangıçta yan yanadırlar. Doğru. Çünkü 10. saniyede yan yana olduklarına göre başlangıçta da yan yana olmaları gerekir. 2. K ve L 10 saniye 20 saniye aralığında birbirlerinden uzaklaşmaktadırlar. Bakın 10. saniyede yan yanalar. K artı yönde ilerlerken L ise eksi yönde ilerlemektedir. Dolayısıyla birbirlerinden uzaklaşırlar. Doğru. 3. 20. saniye ile 30. saniyede aralarındaki uzaklıklar eşittir. Şimdi her bir üçgenin alanı 100 metre. K'nın 20 saniyede aldığı, yani K'nın 20 saniyede aldığı yol yer değiştirmesi 200 metre. L'nin ise 0 olur. Bakın 100 eksi 100 0 olur. Aralarında 200 metrelik bir mesafe vardır 20. saniyede. 30. saniyede K'nın aldığı toplam yol 100 metre olur. L'nin aldığı yol ise eksi 100 metre olur. Aralarında yine 200 metre bir mesafe vardır. Dolayısıyla 3 de doğru olur. Doğru cevap E seçeneğidir diyebiliriz.